Sicile kayıtla ilgili istisnalar mevcut. Yıllık çalışan sayısı elliden çok veya yıllık mali bilanço toplamı yirmi beş milyon liranın üzerinde olan şirketler sicile kayıt olmak zorunda. İki şarttan birinin olması yeterli. VERBİS'e tüm kişisel verileri yüklemiyoruz. Veri kategorileri, işleme amaçlarımız, bu verileri ne kadar süreyle muhafaza ettiğimiz, kategorilerin sahiplerinin kimler olduğu, bu verileri kimlerle paylaştığımız, bu işlediğimiz kişisel verileri korumak için hangi güvenlik tedbirlerini uyguladığımız şeklinde belli başlı kategorik başlıkları giriyoruz. Aslında kolay gibi görünse de e, bu sorulara yanıt verebilmemiz için şirkette yer alan bütün kişisel verilerin envanterinin çıkarılması ve verileri buna göre kategorize etmemiz gerekiyor. Aksi halde bu soruları yanıtlamak o kadar kolay değil. Veri sorumluları sicili hakkında yönetmelik uyarınca da VERBİS'e kayıt yükümlüsü olan gerçek ve tüzel kişilerin kişisel veri işleme envanteri hazırlama yükümlülüğü söz konusu.